Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlogger kiti inceliyoruz. Öncelikle kutu açılışını sizlerle beraber yapmak istiyordum. Ancak kargoda yaşanan sıkıntı sebebiyle kutuyu açmak zorunda kaldım. Kutunun üzerinde araç kargo taşırken ince bir delik oluşmuş. Her neyse çubuk gibi bir şey girmiş içerisine. İçerisindeki pat patlardan geçip çantanın torbasını yırtmış sadece. Onun dışında herhangi bir şey yapmadım. Allah'tan kameraya herhangi bir sıkıntımız yok. Diğer set kutularından farklı olduğunu görebilirsiniz. Eğer daha önce bir videoya baktıysanız size gelecek kutu da aynen böyle. Büyük olabilir, küçük olabilir. Ellerinde bulundukları kutu hangisi ise onunla paketlemişler. Kutu içeriğine bakacak olursak kutu yanlardan güzelce desteklenmiş. Şöyle bir süngerle üzerine de kalınca bir pat pat koyulmuş. Kutudan öncelikle bir adet çanta çıkıyor. Söylediğim gibi çantanın poşetini yırtmış her neyse. Bir adet içerisinden Manfrotto Pixi çıkıyor. İçerisinden bir adet SanDisk Pro çıkıyor. Serinin ilk hazırlandığı, yani bu kitin ilk hazırlandığına göre okuma hızı daha yüksek bir hafıza kartı kullanılıyor. O zamanlar yüz yetmişti. Şimdi iki yüz megabayt bölü saniyelik bir hafıza kartı. dört K için yeterli bir hafıza kartı. Bir adet Godox'un video ışığı çıkıyor. Bir adet Rode markasına ait mikrofon çıkıyor. Kamera mikrofonu. Aslında en sevdiğim ürünlerden birisi, yani eğer çekim yapıyorsanız, kapalı ortamda çekim yapıyorsanız çok işinize yarayacak olan, bildiğiniz gibi bu sinemalarda da var. Hemen şu ürün özellikle çok işinize yarayacak. Ve kutunun son üyesi de fotoğraf makinesinin kendisi. Hemen lensimize bakıyoruz. Burada motorlu on beş kırk beş bir kit lense sahibiz. Hemen cihazın yanına gönderilen cihazın kendisine bakıyoruz. Çıkmıyor. Ben siyah olan modeli tercih ettim. Şu an stoklarda gümüş modeli yoktu. O yüzden ben siyah modeli tercih ettim. Vlogger makinesi olmasının en büyük nedeni ise ekranının dönebiliyor olması. Yani şu şekilde ekranı size doğru dönebilir. Aynı zamanda üç yüz altmış derece rotasyonu da var. Bu size bir avantaj. Çünkü siz bu şekilde kendinizi çekmeye başladığınızda kadrajda mısınız, değil misiniz, beni görüyor mu, arkamı görüyor mu ya da göstermek istediğim şeyi görüyor mu diye tereddütünüz olabilir. Özellikle çok yaşıyoruz bunu. Bu onun önüne geçmek için.
Cihaza kendi lensini taktığımızda, hemen takıyorum lensimi. Cihaz elimde çok ağır olmayan bir halde tutunuyor. Bunun üzerine mikrofonumuzu ve lambamızı da takabiliriz. Aydınlatma konusunda şöyle bir durum var. Mesela bu üründe, bize yanında gönderildiği üründe, mesela bak bu ürünün ürüne tak, üzerine takacaksınız. Eliniz biraz daha ağırlaştı. Yanına Rode'un mikrofonunu takacaksınız. Bu ürün biraz daha ağırlaşacak. Bir de bunların üzerine Manfrotto'nun yaklaşık iki yüz gram ağırlığındaki tripodunu elinize alacaksınız ve elinizde ağır bir cihaz olmaya başlayacak. Şimdi kamerayı küçük olarak görebilirsiniz. Elbette ki küçük. Ekonomi seviyesi bir kamera zaten. Bu giriş segmentinde eğer daha üst seviye istiyorsanız X dört, X T dörtlere bakabilirsiniz mesela. Onlar biraz daha maliyetlidir. Örneğin şu anda bu setin komple fiyatı on üç bin T L. İlk çıktığında altı bin beş yüz altı bin yüz T L bandında bulunabiliyordu. Ancak iki bin yirmi ikinin onuncu ayında bu on üç bin T L. Ve stoklarda da oldukça da az kaldığını söyleyebilirim. Ben işte toplamak istiyorum dersin. Elbette saygım var burada. Gövde ve kit lensin, hani on beş kırk beş lensinin bu şekilde ise sadece on beş milyar tutuyor. Yanındaki bu aksesuarlar olmadan. Burada bir fiyat avantajı sağlanmış. Bence de güzel olmuş başlamak isteyenler için. Yanında gelen Godox L E D'lerin altmış dörtlerin tek eksiği pilleri. Üzerinde bir pil yok. Yani kutusunda herhangi bir pil çıkmıyor. dört adet parmak boyutundaki pillerden almanız gerekiyor. Bunun yanında sağ arkasından da şarj edilebilir bir seviyede. Kendine ait kalem olmayan pillerden kullanıyor. Yani ayrıyetten şarj edebiliriz. Bunun yanında bir şarj cihazı gönderilmiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Hem setin içerisinde hem de normal gövdeyi aldığınızda bir şarj cihazı gönderilmiyor. Elbette ki bunu dışarıdan şarj cihazlarıyla şarj edebiliriz. Ancak bu makinenin gövdesinde Type-C girişi bulunuyor. Buradan hem şarj edebiliriz hem de bu kamerayı webcam olarak kullanabiliriz. Type-C modu biraz farklı özelliği var. Örneğin burada kendi üzerinde bir ses girişi olmadığı için mikrofon, e, mikrofon girişi var ancak kulaklık girişi olmadığı için Type-C girişini kullanarak kendimize mikrofon elde edebiliyoruz. Az önce gösterdiğim aparat sayesinde. Hemen kameranın pilini takıyorum.
Mutlaka bu tip kameralarda aldıktan sonra firmware güncellemesini yapın. Eğer nasıl yapılacağınızı bilmiyorsanız büyük ihtimal kanalımda videosu bulunuyor. Gördüğünüz gibi, size de söylediğim gibi burada motorlu bir lens kullanıyor. Hafif sağa, hafif sola yaparak zoom işlemini yapabiliyoruz. Evet, zoom'u var ama burada tabi eğer bir zoom'la bir işiniz varsa, yani aşırı zoom'la işiniz varsa mutlaka daha büyük lenslere geçmenizi tavsiye ederim. Şimdi en çok sorulan soru nasıl gözüküyor ya da ben kendimi bununla rahat görebiliyor muyum? Biraz videoda yani yakın oluyor, yani bir kafa ve gövde üzerinde zaten vlogda istenen odur. Kafa, omuz bu bölge rahat gözüküyor. Bu aparatlarla beraber mikrofon, ışık, Manfrotto'nun şeyle beraber elinizde uzun süre taşıyabileceğiniz bir yük olması gerekiyor. Yani siz bunu şu şekilde tutamazsınız. Üzerinde lamba ve mikrofonla beraber mecburen Manfrotto'nun ayağına ihtiyacınız bulunacak. Ve şu şekilde duracaksınız. Eliniz şu şekildeyken bir bardağı ne kadar tutabiliyorsanız bunu ondan daha az süre tutabileceksiniz. Zamanla elbette alışacaksınız. Kapalı ortamlarda kullanılamaz diye yorumlar geliyor. Hayır, kullanılabilir. Örneğin burada benim sağ tarafımdan Godox S L altmış aydınlatıyor ve arka tarafımda bir adet mobil lamba aydınlatıyor. Herhangi bir ev lambası kullanılmıyor. Elbette ki böyle bir ışık ortamında bu kamerayı oldukça rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burada elbette ki dış ışık performansı biraz düşük olacaktır. Çünkü burada F diyagram üç nokta beş ile beş nokta altı arasında. Diğer bir problem ise vlog çekerken titreşim. Yazılımsal olarak içerisinde bir gimbal modu var ancak bu modu aktif ettiğimizde dört K modunu kullanamıyoruz. Yani dört K otuz F P S çekmesine rağmen bu modu kullanamıyoruz. dört K'daki maksimum çekim on beş dakikayla sınırlandırılmış bir seviyede. Bu ne demek oluyor? Eğer bir kayıt düğmesine bastığınızda on beş dakikalık video bittiğinde otomatik olarak kesiyor. Peki on beş dakika sonra daha çekemez miyim? Burada yapılan iyileştirmeler, örneğin firmware'lerini yüklediyseniz, güncellemelerini aldıysanız, hafıza kartınızı kutudan çıkan ilk önce eskisi vardı. E, şu anki yenisi gayet iş görüyor. Eğer eski bir kart kullanıyorsanız ya da kendiniz bir kart aldıysanız, yavaş yazan bir kart, makine ısınacaktır. Çünkü ön belleğini çok kullanacağı için. Ancak hızlı bir kart alırsanız bu da size ekstradan bir süre kazandırıyor. Yapılan testlerde en yüksek süre elli beş dakika olarak tespit edildi. Ortam sıcaklığı otuz derece iken. Yani bu da yaklaşık güneş altında ülkemiz için ideal bir oran. Mikrofona gelirsek burada Rode'un mikrofonunu kullanıyoruz.
Rode'un mikrofonuna baktığımızda da önünde bir rüzgar engelleyicisi var ve sadece karşısındakinin sesini alacak şekilde tasarlanmış mikrofon bu. Yani sadece şu karşı tarafı gören, elbette ki çevreden sesleri alacaktır. Ancak bu karşı tarafı gören mikrofonlardan. Zaten bu rüzgar engelleyicisini büyük ihtimalle dış ortamda çekim yapıyorsanız vlog için bolca kullanacaksınız. Yani mikrofonu bu şekilde değerlendirebiliriz. Yanında bir adet mikrofonla kameraya takmamız için kablo geliyor. Özellikle yaylı kablo olması çok fazladan bir görüntü kirliliği sağlamıyor. Hemen makinamızın sol tarafında küçük bir girişi var. Hemen bu alanda. Mikrofonu elbette bu ışık kullanmadan da kullanabilirsiniz. Eğer gündüz çekim yapıyorsanız bu ışığa herhangi bir ihtiyacınız yok. Bunu bu şekilde üzerine taktığımızda hafif bir kameraya düşüyormuş gibi gözüküyor. Ancak kamera açıldığında böyle tam lensin ucunda kalıyor. Herhangi bir sorun oluşturmuyor. Kamera sesine geldiğimizde bu şekilde bu şekilde fazla bir ses çıkmadığını söyleyebilirim. Kamerayı kullanırken elbette ki bir tripoda ihtiyacımız var vloglarda. Vlog olmasa bile normal düz çekimlerde de ihtiyacımız oluyor. Burada Manfrotto'yu bir e, tartışma konusu değil. Bu sebeple e, makinenizin güvende olduğunu hissetmek istiyorsanız genelde bu piyasada Manfrotto tercih edilir. Hemen sıkıştırdım. Şu şekilde rahat bir kullanımı var. Üzerindeki kırmızı düğmeye basarak kameramızı sağa sola, yani gimbal'ı serbest bırakıyor biraz. Sonra bıraktığında tekrardan kilitleniyor. Burada az önce de bahsettiğimiz gibi ekranının yana doğru açılması elbette ki büyük bir avantaj sağlıyor size. Çünkü kendinizi bu aşamada görebiliyorsunuz. Örneğin şu şekilde çalışıyorsunuz. Ne kadar yakın olduğunuzu, bu arada yüz ve göz takibi oldukça iyi. Düşük ışıklarda evet sorun çıkartıyor ama yüksek ışıkta herhangi bir sorunu yok.
Bu şekilde rahatlıkla geniş bir açıyla kendinizi görebilirsiniz. Gördüğünüz açı şu şekilde. Omuzlarınızın hafif biraz kısa kol tişört giyiyorum şu anda mesela. Tam kısa kol seviyesinde beni görüyor. İnsan yüzüne odaklanması iyi olduğu gibi objelerde pek o kadar da iyi olmadığını söyleyebilirim. Kameranın lensinde titreşim engelleyici var ancak gövdenin kendisinde bir titreşim engelleme özelliği yok. Buradaki özellik yazılımsal olarak var. Yani gimbal modu. Gimbal modunda gerçekten de biraz gimbal modunda gimbal'ı andırıyor. Ancak burada dört K otuz F P S'ten çekemiyoruz. Bunun sebebi ise croplanması, yani videonun kesilmesi. Burada bin seksen çözünürlüğünde sabit kalıyoruz. Ben YouTube'a video çekeceğim veya e, iç ortamda çekim yapacağım. Evet, iç ortamda bunu kullanabilirsiniz. Eğer güçlü bir ışığınız var da kullanmamanızın hiçbir engel yok. Burada elbette ki kamerayı webcam özelliğiyle de kullanabiliriz. Aynı canlı yayınlardaki gibi. Ee, burada yedi yüz yirmi p yayın alabiliyoruz Type-C portundan. Aynı zamanda bu cihazda H D M I portu var. H D M I çıkışından cihazın üzerine kaydetmeden alırsanız bir buçuk saat yüz kırk dakika gibi maksimum seviyelerde bir görüntü alabilirsiniz video capture karttan. Videoda bin seksen çözünürlükte otuz dakika kullanım sağlayabiliyoruz. dört K'da on beş dakikada videonuz kesiliyor. Ancak maksimum yapılan testlerde ısınma uyarısı vermesine rağmen elli beş dakikaya kadar çekim yapılabilir. Arda arda, yani on beş dakika bitiyor, hemen kaydı tekrar başlatıyorsunuz. Bir on beş daha. Bu şekilde gitti. Eğer çevresine small rigler kullanırsak, bildiğiniz gibi bazı aparatları takmak için small rigler alırız ve daha genişletiriz takım aparatını. Burada çekim süresi uzayacaktır. Çünkü onlar biraz daha MOSFET soğutucu gibi görev yapıyorlar. Özellikle dört K'da çekim süresinde oldukça uzama yapacaktır. Bunun dışında canlı yayınları uzun süre kullanmak mantıklı mı diye sorarsanız, bir saatlik yayın yapıyorsanız sorun yok. bir buçuk saatlik yayın yapıyorsanız sorun yok. bir buçuğun üzerinde yayın yapacaksanız yedi yüz yirmi p'de webcam özelliğiyle yapabilirsiniz. Burada bir tık daha uzun süreye e, tekabül olarak çalışabiliyor. Burada ısınmayan cihaz elbette yok. En sonunda ısınacaktır. dört saat beş saat gibi yayın yapıyorsanız bu kamera pek de bu iş için değil. Burada çözüm olarak Elgato'nun webcam'ine geçebilirsiniz. O da yaklaşık olarak altı ile sekiz milyar arasında değişiyor.
Peki bu benim işimi görür mü? Vlogger olacağım görür. Görür. Blogger olacağım görür mü? Görür. Yanınızda taşınması kolay, küçük. Hemen tak çalıştır. Fotoğrafını çek. Uygulaması sayesinde çektiğiniz fotoğrafları telefonunuza hemen aktarabilirsiniz. Videonun kalan kısmında ise hem fotoğraf kalitesini hem de mikrofonun kalitesini görebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları videoda yorumlar altında belirtmeyi unutmayın. Şu anda sesimi Rode'un kendi mikrofonundan duyuyorsunuz. Şu anda bir meydandayız. Olabildiğince insan ve olabildiğince araba var. Şu anda gimbal modu açık değil. Özellikle onu söylüyorum. Gimbal modunu açtığımızda daha fazla crop yaptığını göreceksiniz. Şu anda gimbal modu açık. Gördüğünüz gibi az önceki görüntüye göre daha kafam yukarıda ve kafam neredeyse almıyor. Gimbal modu evet kullanışlı, özellikle güzel çekiyor ancak çok fazla crop yapıyor ve dört K'da da bu modu kullanamıyoruz. Şu anki testte gimbal modu kapalı ve Rode'un mikrofonundan konuşuyorum. Oldukça yoğun trafikli olan bir noktaya geldim. Burada insan trafiği az. İnsan trafiği aldığı için, insan trafiğinin az olduğu için bu taraflarda mikrofonun oldukça araç sesini alacağını düşünüyorum. Rode'un kendi mikrofonuyla konuşuyorum. Üzerinde şu anda rüzgarlık takılı. Şu an sahil kenarındayım ve hafif bir rüzgar var. Şu an sesim böyle geliyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.